Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aslında 1453'ten 5 yıl önce falan fethetmiş. 5 yıl kadar önce Anadolu Hisarı Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği bir yer, namazgah var orada ve Anadolu Hisarı'nda oturuyor. Bizans'la bir karşılıklı saldırmazlık anlaşması, yani bir barış anlaşması yapacaklar 5 yıllığına. Bütün maddeler konuşuluyor, yazılıyor falan, karşılıklı anlaşılıyor. En son olarak artık anlaşma bitmek üzereyken Fatih Sultan Mehmet diyor ki, tam Anadolu Hisarı'nın karşısında elini kaldırıyor, diyor ki, tam şu karşı dağdan diyor 50 hektar yer istiyorum diyor. Diyor ki Allah'ın dağı ne yapacaksın orayı? Al senin olsun, tamam diyor, aman sakın saldırma bize Türk ama orası da senin olsun. Ne istersen yap. Tamam diyor, peki. Anlaşmayı imzalıyorlar. Bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra orada böyle duvarlar yükselmeye başlıyor. Üstten baktığınızda duvarları Mehmet yazan bir hisar yükselmeye başlıyor. Bizanslar bakıyorlar, adam orada taşlardan böyle duvarlar yapıyor falan, bir hisar yapıyor belli ki. Diyor ki ne yapacaklar yani bu hisar ne işe yarayacak diyor. Gidiyorlar Bizans İmparatorluğu'na, diyorlar ki oraya o istediği araziye bir şey yapıyor. Allah Allah, gidin sorun bakalım ne işe yarayacakmış o diyor. Niye diyor yapıyormuş diyor Bizans İmparatoru. Elçiler geliyor Fatih Sultan Mehmet'e, diyorlar ki buraya ne yapıyorsunuz? Bu ne işe yarayacak? Diyor ki mülk benim değil mi? İstediğimi yaparım, size ne diyor. Tamam, mülk sizin, istediğinizi yaparsınız. Ama bu ne işe yarayacak? Yani niye bunu yapıyorsunuz? Ve arkadaşlar 1960'tan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani modern çağda Cumhurbaşkanı'nın özel emriyle ve devletin özel kararıyla 5 yılda, 5,5 yılda restore edilen Rumeli Hisarı 4,5 ayda yapılıyor. 4,5 ay gibi bir zamanda orayı yapıyor. Diyor ki elçilere, siz o imparatorunuza gidin söyleyin, onun aklı benim elimin ulaştığı yere ulaşmaz. Benim hayal ettiğim anlaması ise mümkün değildir diyor. Yani aslında stratejisini kurmuş. İstanbul'u fethedecek. Aslında İstanbul'u o gün fethetmiş o araziyi almakla. Strateji şu. Kendisi zaten aynı zamanda hem bir matematikçi hem de bir top uzmanı, top yani makine mühendisi, topları çiziyor. Bir top Rumeli Hisarı'na koyuyor, bir top Anadolu Hisarı'na koyduğunda peki İstanbul neyin merkezi? İstanbul Ortodoksluğun merkezi. İstanbul'a en büyük yardım dışarıdan, dış devletlerden nereden gelecek? Doğu Roma'ya, Doğu Roma Ortodoksluğun merkezi. Yani Karadeniz'e komşu bütün ülkeler Ortodoks. Rusya'sı, Bulgaristan vesaire. Karadeniz'e, denize açılan bütün ülkeler Ortodoks. Yani en büyük yardım onlardan gelecek Doğu Roma'ya.
Dolayısıyla ve oradan geçecekler. O iki kalenin arasına topları koyduğu zaman gelen yardım gemisini topla attığı zaman orada indiriyor ve denizin altına gömüyor. Yani İstanbul'u yalnızlaştırıyor. Hedefi İstanbul'u almak ve onun önüne geçiyor. Yani o stratejiyi orada kurmuş ve bitirmiş. İşte hayali stratejilendirmek böyle bir şey.